Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Pou diye bir tane Tom'dan daha güzel olan bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunu ben küçüklükten beri oynardım. Küçüklüğümde oynardım. Çok severdim. Bu arada bu kadar parayı da ne yapacağımı bilmiyorum hiç. Yani o kadar oyunu o kadar kasıyorum ki sizin için. Neyse. Arkadaşlar bu arada videomu beğenmeyi unutmayınız. Daha tarz bu daha tarz bu oyunlar videosu, böyle oyunlar videosu gelmesi istiyorsanız aşağıdan like'lara abone olmayı unutmayınız ve kanala abone olmayı hiç unutmayınız arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Po. Bu niye konuşmuyor? Bozuk musun? Çünkü arkadaşlar bakın nasıl desem, yılbaşı olduğu için yılbaşı yaptım. Bak burada iksirleri var arkadaşlar. Buna iksir alıyorum. Burada mesela can dolduruyorum böyle hastalandım mıydı iyileştiriyor. Fat burger yani şey böyle şişmanlarsa içiriyorsunuz, geri normal egzersiz yapmış gibi oluyor arkadaşlar. Enerji uy uyumasına uyumamasına neden oluyor. Yani enerjiyi verirsiniz, uykus uykulu oluyor. Yani uykusuz oluyor. Uykusu gelmiyor. Uykusu var şimdi onun. Şuna bir alıyorsunuz, veriyor, ben ne oluyor arkadaşlar? Görüyorsunuz uykusu gitti. Böyle. Max point yani her şey fullüyor. Hungry point ise ıı, acıktırıyor. Arkadaşlar şu alttakiler birisi baby yazan yani bebek iksiri, üstteki de yetişkin iksiri. Bizimki yetişkin ama. Adult. Oyunlar çok arkadaşlar, oyunu var bunun, çok güzel. Sadece şu oyunu sıkıntılı bir. Tic Tac Toe yani Tic Tac Toe ile Force Pose çok sıkıntılı bir oyun. Diğerleri çok eğlenceli. Hatta bir tane size göstereyim. En sevdiğim ne var lan benim? Bak mesela bu. Yemek yiyeceksin, onları yiyor. Ve yemek yiyerken de böyle oyuncak şey, C D, ayakkabı, at nalı geliyor. Onları yemiyor. Ve skorun altındaki yazan yaşı sıfır sekiz yazan yaşı. Yani nasıl desem sekiz tane yemek getiriyorsanız kaybediyorsunuz zaten.
Çoğu oyunu vardır. Bu arada bu oyunda daha güzel şeyler var Tom'dan. Yani bahçemiz var, topumuz var. Bak Beşiktaşlı olduğum için arkadaşlar topluyum. Bu arada siz hangi takımı tutuyorsanız yorumlara yazın. Ve bugün günün sorusunu soracağım. Sorayım mı arkadaşlar? Yani en sevdiğiniz oyun hangisi olurdu? Bu oyunu mu çok severdiniz? Pou'yu mu çok severdiniz? Yoksa Tom'u mu oynardınız? Hangisini oynardınız? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Bu arada bu oyunda bak benim evim burası. Biliyorsunuz. Bu bulutları şey yapacağınız. Güller küçük ya, üstüne tutacağınız yağmur yağdı büyütüyor. Maç yapalım hadi gel. Bir, iki, dört, beş. Ay yapamadım. İkinci oyun ise su. Bahçede oynanacak. Bakın. Şu beyaz şey var ya arkadaşlar. Oraya atmalısınız bunu. Maçta da ayrı. Orada beyaz şey dön var. Nerede? Maç nerede? Ha yanlış yapmışım arkadaşlar. Maçta da bak orada yeşil şey var. Onu atın. Burada kaykay oyunları var. E burada da arabamız. Tabi araba bozuk arkadaşlar. Nasıl biz bozuk? Bir göstereyim. Arka tekerleğe bakın. Arka tekerlek kendinden geçti arkadaşlar. Oldu. Arka tekerleğe bak. Arka tekerlek bildiğin saatte dokuz kilometre hızla gidiyor. Şuna bak. Arabayı takla attı tekerlek. Araba bildiğin dedi ki siz kimsiniz dedi, bıraktı bizi. Otobüsleri gitti. Böyle arkadaşlar bu oyunda. Hmm, başka bak arkadaşlar bu arada bu oyunu çok seveceğiniz ya da sevmeyeceğiniz bir özelliği daha var. Yemek yedirince şişiyor. İkincisi ise banyoya gelince buraya kakasını yapıyor. Neyse hadi sana ne alalım? Sana ne alalım biliyor musun? Sen şu ol. Hayır ben, ben rengini ama kafa gitti. Ben de kafa mı kaldı ki ya? Bir alayım bakalım sana ne alalım. Bir sana hayvan kostümü alalım. Ne alalım? Bu da Ne alalım? Hmm. Arkadaşlar kardeşimi çağıracağım bir dakika. Geliyorum. Ya hangisini alalım? Bak panda var, hamster var, mouse var, fare var yani. Kurbağa, köpek, kedi, kaplan, şey, uğur böceği, kelebek, arı, penguen, inek. Hangisi?
Kelebek.
Kelebek al. Hangi renk?
Mavi.
Mavi şu. Ama çok güzel oldu aslında. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu tabii ki akşam izleyeceksiniz. Bu videodan önce ilk attığım videoyu, yani Brawl Stars'la ilgili bir video attım. Onu izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı da hiç unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.